Herkese
Merhabalar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
hediye açılımı yapıyoruz.
Tabii ki. Evet. Çekiliş.
Senin sesin duyulmuyor. Çok kısık sesle konuşuyorsun.
Hediyelerimiz burada. Bir sürü
Bir sürü hediye var. Arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Dolu dolu hediyeler var burada. Evet. Şimdi arkadaşlar
neyse, kamera orada orada değil.
şöyle ben e, bir tane bu şey senin bana aldığın hediye değil mi artık? Hangi? Hangisi ise? Şu an ilk hediye aç ve sana bunu aç. Çünkü bize alınmış bir hediye. Aa, ne kadar da güzel. Böyle bir paket çıktı.
Ananas gözlük takmış. Sana da çilek çıktı bak. Göster, kameraya yakınlaştı.
Aa, kameraya gösterelim böyle. İkisi de aynı şey, sadece üstündekiler farklı.
Seninkine bakayım. Bana.
Tamam. Şimdi arkadaşlar Ali'nin hediyesi bu. Bizden. Ama içindekini hiç bilmiyorum. Yani ben almadım. Evet, aç bakalım ve bize göster.
Açma çabaları.
Açma çabaları.
Bu ne?
Bilmiyorum ne almış annem. Aa.
Eldiven almış.
Eldiveni de şöyle gösterelim.
Ve
Evet, sen hediyeni güle güle kullanırsın. Bu da ablanın hediyesi.
ve ağlaya ağlaya.
Koş bunu ablana ver. Açsın getirsin. Evet. Ee, o arada hediyesini açarken biz Elis'in çok merak ettim. Kendi yaptığı bir ev yapımı. Ne bu?
Anne.
Tacım nasıl?
Bak.
Ay.
Çıkan hediyeyi ama göstermen lazım.
Tam dur açayım.
Açıp açıp göster. Ne?
Çöpleri buraya koyuyorsun.
Çıkın kız açayım.
Çok güzel bir şey yapmış. Evet, harika.
Allah, bir tanesi burada kalmış.
Tamam. Çabaları aç.
Ben de bunu açıyorum. Mira'yı kapattık azıcık ama olsun. Yırttım, kusura bakmayınız. Aa.
Ya zaten yırtacağız bir şeyle. Bakalım. Sana da bere çıkmış.
Güzel.
Göster şöyle. Şimdi arkadaşlar kendi ellerimle hazırladığım.
Bunu çıkarıp bunu takayım.
Evet, şöyle şunu at.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar kendi yaptığım hediyeyi yırtıyorum. Aslında yırtmak istemiyorum.
Ege örtme onu ama.
Dur şöyle bantlarını açayım.
Burası açıldı.
Ama çok uğraştım ben bunu kapatmak için. İçindeki ağır şeyler çünkü. Açtım. Oo, koyduğum şeye bakın. Kıbrıs yazıyor. Ama İngilizce. Bunu şöyle kenara koydum.
Aa, senin kombinine yakışır bak Arya rengi.
İçinde bir de çok tatlı bir şey var. Kar küresi. Ama bu biraz kar küresi değil, boncuk küresi. Bakın böyle. Böyle bir şey.
Abla sıra biz birbirlerimize hediyemizi verelim mi?
Ha arkadaşlar. Bu benden Elise.
Bu benden de ablama.
Evet.
Böyle ikili tam.
Evet. Ben hızlıca açmak istiyorum. Şunu şöyle şu kenara attım.
Ben ben bunu çöpe atayım.
Hemen yırttık. Bu ne? Oyuncak çıktı. Elis sen bana oyuncak mı aldın?
Evet. Bana ne çıkıyor? Bu ne?
Ben de sana oyuncak aldım.
Oo, kumbara mı? Bu ne?
Elis'e çok... <laughs> Ama bana aldığı şey.
Blender almış sana.
Yok, blender'den. Arkadaşlar birazdan ben bunu açıp deneyeceğim. Ha bu arada denenecek şeyleri birazdan deneyeceğiz. Bunu birazdan deneyeceğiz.
Elime terledim.
Bu da arkadaşlar çok tatlı kumbara. Bakarız.
Bir lira gelir atarız güneş.
Ben bunu açacağım ya.
Ay biraz fazla şu. Şu çöpleri şuraya atın.
Ben bunu açıyorum.
Arkadaşlar bu aldığımız yerin hediyesi.
Ne? Al tut.
Yırt onu. Çabuk yırt. Burası biraz fazla dağıldı. Yapacak bir şey yok. Ali'cim sen videoyu kapatıp gittin. Ne çıktı?
Bu. Annem eldiveni açmasın.
Oranın hediyesi ne?
Hadi aa, bu ne?
Aha bu ne? Dinozor.
Popit.
Dinozor popit.
Popit dinozoru.
Ve bir balon.
Abla hadi al sen de hediyeni.
Arkadaşlar şimdi burada gizli gizli hediyeler.
Bu benim.
Ee, tamam zaten ikisi de bizim olacak. Evet.
Neyse açamazsan yardım edeyim mi?
Elis, Elis aç. Yırttım, çok meraklıyım. Ne acaba?
Anne bu ne?
Dur ver. Ben bu kalemleri hep istiyordum.
Elis'in ama. Elis bak sen bunları al, bu daha iyi.
Bu da El, o da Elis'in. Elis bu benim.
Ya hayır.
Hadi.
Benim bu. Bu senin boyan.
Alın kalem. Dur dur. Kalemleri yakından gösterelim.
Arkadaşlar ben size bir tane... Benim bu benim.
Hayır.
Elis benim benim. Arkadaşlar benim benim diye bağırıyor. Ben bunu birazdan deneyeceğim. Elis seninkiler de harika aslında.
Benimkiler kötü. Ben keçeli kalem istemiyorum.
Bu da keçeli kalem.
Evet o da keçeli kalem.
<laughs> Evet. Şimdi sona kalan ayak ayakkabılar var.
Dur.
Durun. Ama ayakkabıları açmaya gerek yok. Onlar annemle.
Var var.
Ben de ben bunu da açacağım.
Ha bunlar bekle dur. Sen bunu bunu da kenara aç. O sen o
Yeni yıl ağacının ışıklarını açalım.
zaten yanmış.
Yanmıyor.
Arkadaşlar buradan da çok tatlı çoraplar çıktı.
Çorap.
Çorap. Çorap bu çorap. Çoraplar çıktı. Şimdi arkadaşlar biz deneme aşamasındayız. O yüzden şimdi arkadaşlar biz biz bunları deneyip geliyoruz.
Şimdi bunları açalım. Elis açma açma getir.
Hello. Aç. Şimdi Ali açsın bunu.
Blender'ın bantını çıkardık.
Elis böyle sırayla açacağız. Durun ya.
Ya ben de oturacağım.
Tamam sen otur şuraya iki dakika çünkü Ali çıkacak.
Açtım. Oh, bakın.
Bu ne la?
Blender. Daha bir şey var mı? Altta bir şeyleri daha var bak.
Aha.
Bu ne ya?
Bu ne?
Bu eşi... Dur dur bunun şeylerini de takalım ver.
Arkadaşlar çok tatlı bir şey.
İçinde bir şey var mı?
Çok merak ettim ben. Tamam ver birkaç tane parçasını biz takalım. Al bir parça sen.
Bardak var mı? Bardak yok.
Aa.
Hot dog. Dur. Şeyleri takacağız dur.
Bir dakika, içinden neler çıktı?
Abla bar.
Aha bardak bardak.
İçinden çıkana bakın.
Oha.
Oha ne?
Bak dur dur. Koy bardağı koy buraya. Bak doldur.
Bunun için
Doldurdun ya sıcak böyle alacaksın.
ya sıcak. Hayır hayır, bu ne için biliyor musun?
Hot dogları almak mı?
Bu ne için biliyor musunuz? Bunları böyle almak için bence.
Onları pişirince almak için bence.
Tamam.
Böyle.
Şimdi ben
İçinden harika bir şey çıktı ya.
ya ben de
Neyse arkadaşlar ben bunları bir götürüp geliyorum.
Heh, kapağını kapattım.
Bu arada bunun içine gerçekten su koyuyoruz öyle.
Evet, yok.
Neyse tamam. Şunu kenara atın. Tamam.
Bozulmaz değil mi su dökünce?
Bilmiyorum. Biz orada aldığımızda şey.
ben de çıkar.
Evet ben açayım.
Ben birazcık gözlüğü çıkaracağım.
Bakın böyle ışıklar da yanıyor.
Tam göstermiştim ben.
Patlatsaydım.
Ya çünkü patlatarak oluyor. Yanımda şey makas yok. Bir dakika. Çok sırayla sen abartıyorsun. Burada stickerlar var.
Stickerlar var.
Kumbarayı şey
Ya
Bir şey
yapmak
ben de
düşürdünüz.
istiyorsunuz. Ha o şeyin. Evet. Evet şimdi ben hızlıca anlatayım. Bir dakika.
Duvara buradan atılıyor herhalde.
Bu kumbara arkadaşlar. Buradan şey atılıyor. Buradan da kağıt para.
anne böyle sticker.
Şimdi arkadaşlar şuraya şunu şey yapıyoruz. Sonra bilmiyorum çok ha evet. Böyle yapınca içindeki paraları alabiliyoruz. Bakın. Kapandı.
Nasıl alabiliyorsun ve
İşte hayır bunun evet tamam, buna da baktık. Arkadaşlar ya ben bunu çok beğendim. Hiç böyle bir şey çıkacağını düşünmedim.
Anne.
Evet şimdi tamam Elis'cim güle güle kullan. Ben şu bu şöyle iki dakika hemen bir kağıt alıp geliyorum. Çık çık. Tamam siz şeylere bakarken ben de ne ama çıkmanız lazım. Ya ya videoyu şu anlık eş, eşlik edeceksiniz ya da gideceksiniz.
Dur ya.
Dur ya. Şurada kenarda oynayabiliriz.
Heh.
Arkadaşlar çok bak dokunma.
Ben bunun içine su koymaya gidiyorum.
Dokunmak isterim. Şimdi Mor nerede? Mor alacağım çünkü. En sevdiğim renk mor.
Tahtayı getireyim mi? Tahtaya yazalım.
Yok, bu tahta kalem mi?
Ama yazar ki.
Bu ince tarafı galiba. Diğer tarafı da var.
Kalın taraf.
Oy.
İkisiyle bir tane çizgi çizsene.
Tamam.
Hangisi daha kalın diye.
Şimdi arkadaşlar size kağıdı göstereceğim.
Yok artık.
Aradaki farka bakın, bekle. Göster. Allah ne yapışmış. Aradaki farka bakın. Bu kalın, ince. Ben bu kalemlere bayıldım.
Bakın böyle de bir şey buldum. Dursun burada. Gözükmüyor zaten.
Arkadaşlar bana bunu alana teşekkür ederim. Bilmiyorum kim aldı. Alana teşekkür ederim. Yeni yıla da teşekkür ederim. Yeni yıl olmasa bu hediyeleri şey yapamayacağım.
Ve burada videomuzun son, sonuna geldi. Şunları
Elis gittiği için Elis'inkileri göstermeyeceğim arkadaşlar. Zaten Elis'inki biraz dandik arkadaşlar.
koyalım.
Yani eski, hep olabilen şeyler diyebiliriz. Hani benimkiler biraz hani daha ben merak ederim öyle şeyler ama bunlar çok kullandım ben.
Hadi gelin tombala, tombala oynayalım.
Arkadaşlar biz tom, tombalayı tabii ki de burada göstermeyeceğiz. Ama arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ha bu arada arkadaşlar tombala oyunumuzu izlemek istiyorsanız hmm, tamam çekeceğim diye düşünüyorum.
Eliz geldi. Eliz ona nasıl doldurdu?
Bir düşünelim. Belki tombala oynarız şimdi, onu da çekerim. Neyse görüşürüz. Bay bay.